Kolay gelsin. Aşağı doğru gidelim. Evet, buraya da bir bina yapacaklar galiba. Öyle gözüküyor. Burayı da yıkmaya başlamışlar. Evet. Aşağı mı insek, yukarı mı çıksak? Bir de buradan gidelim ya. Hep yukarıdan gidiyoruz. Yolu bulalım. Mezar takviye. Aleykümselam. 1105. sokak. Evet arkadaşlar, 1105. sokak. Bu tarafa doğru gidelim. Evet. Tarihi binalara bak. Tek tarihi bina bunlar kaldı galiba. Evet. Eski okulumuz. Amiral İlkokulu. <laughs> Vay be. Yıllar sonra. Kolay gelsin beyefendi. Kolay gelsin. Beyefendi, selamünaleyküm. Nasılsınız beyefendi? Nasılsınız, iyi misiniz? Benim.
Bana mı söylüyorsun, telefona mı söylüyorsun?
Sana söylüyorum.
O ne öyle elinde böyle?
<laughs> İyisin değil mi? Şöyle biraz daha gidelim. Kendine iyi bak abicim ya, kusura bakma. Evet. Şöyle biraz hızlanalım.
Sağ taraftan mı gitsek, sol taraftan mı? Ya biraz da buradan değişiklik olsun. Havayı gösteriyorum şimdi. Organiz. Evet. Burada bir tane matbaa var. Kapatmışlar galiba burayı. Vay kardeşim. Sağ ol kardeşim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? İşler nasıl?
İyi abi, Allah'a şükür.
Maşallah. Hadi Allah bereket versin kardeşim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol kardeşim. Açık ha, anahtarcı tabii ya. Bugün açıksın galiba ya ben. Bugün jeton yeni düştü, kusura bakma. Evet, anahtarcı kardeşimiz anahtarcılık yapıyor. Açık dükkan var. Burada telefon doğru değil mi o telefon? Ama ev telefonu, iş telefonu falan. Ha, burada telefon var. Arkadaşlar ihtiyacı olan bu telefon numarasını görebilir. Anahtarcı Baran. Hadi kolay gelsin kardeşim. Evet, buralara kadar geldik. Evet kardeşim, doğrusun. Buralarda var mı bir şey?
Bir çingenesin sen, ben senin zaten.
Buralarda yok galiba. Bir de şu ara mahalleye girelim bakalım. Bozdağ Kebap'ın bulunduğu yere. Şu Bozdağ Murat Bey'in bulunduğu belki. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Evet, Bozdağ Kebap açık arkadaşlar. Vay kediye bak. Bak şuradan geçelim. Ahmet amcanın çay ocağı. Evet. Burada kapatalım arkadaşlar. Burası çarşı.